Evet çocuklar, tekrardan merhabalar. Kuzey bugün çok güzel bir oyun oynayacak sizinle. Alfabeyi öğreniyorum. Bir Montessori oyunu. Dün akşam bize bir misafirimiz geldi ve Kuzey hediye olarak bu oyunu almışlar. Biz sizin için bu oyunu açtık. Vakit kaybı olmasın diye harfleri ve resimleri böyle ayırdık. Böyle harflerimiz var ve resimlerimiz var. Bir de böyle şöyle bir kafesimiz var arkadaşlar.
Var. Var.
Şimdi Kuzey buradan harfleri bulacak ve resimleri bulacak ve eşleştirecek. Mesela örneğin C, bu bir civciv. Civciv hangi harfle başlıyor? C harfiyle başlıyor. Civciv ve C'yi birleştirecek. Yani yapboz gibi tamamlayacağız. Bütün kafesleri dolduracağız. Bir sürü kafesimiz var. Hadi Kuzey hemen başlayalım bakalım. Şimdi önce hangi harften başlıyoruz Kuzeyciğim?
Bu.
A harfinden. A harfini bul bakalım.
Aha.
Ya da önce atı bulalım.
İşte
Evet, atı bul bakalım resimlerin arasından. Ben sana bulayım mı? Bak at burada. Sen hangisini aldın? Sen ne aldın? A harfi, A harfini bulmuş bile benim oğlum. Aferin sana. Şimdi bunları en başa takıyoruz. Şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi B harfine geçtik. Sıra B harfinde. Şimdi balığı bul bakalım Kuzey. Balık nerede Kuzeyciğim?
Bu da nerede?
Balık nerede bakalım, bul hadi. Nerede balık? Ben sana yardım edebilirim istersen. Bak işte burada bir balık var. Çok güzel bir balık bu, turuncu. Çok mu güzel bir balık. Şimdi B harfini bul bakalım Kuzey. Balığın B'si nerede anneciğim? Hadi bul bakalım. Harflerin arasından B harfini bulacak Kuzey bize arkadaşlar. Hadi ama seni bekliyoruz. Arkadaşların seni bekliyor. Aferin sana. Şimdi balığın önüne tak bakalım onu. Evet, yapbozumuzu yaptık. Şimdi sıra C harfinde. Civcivi bulalım bakalım Kuzey. Civciv nerede? El sallıyor sana bak, önünde hemen.
Here.
İşte burada Kuzeyciğim, al bakalım. Şimdi C harfini bulacağız. Evet, şimdi C harfini bul bakalım Kuzey. C, harfler ne taraftaydı? Burada resimler var. Burada harfler var Kuzey. Harflerin arasından C harfini bul bakalım bize. Civcivin C'si.
Anne.
Efendim?
Anne, anne, anne,
Evet, K da mor. Civciv gibi mor renkli. Ama o K. C harfi değil. Kuzey'in K'sı. Civcive olmaz anneciğim o. Şimdi sen C harfini bul bakalım. Lütfen. Hadi seni bekliyoruz. C harfi nerede?
biraz küçük.
Tamam, bekliyoruz seni. I o. Evet, hadi C harfini bul artık Kuzey. Evet, işte bu. Yaşasın. C harfi. Civcivin yanına takalım hadi onu.
Evet, işte bu kadar. Şimdi çiçeği bulalım bakalım Kuzey. Çiçek nerede? Evet, çiçeği de buraya takalım.
Kuluku.
Evet, sen öyle oynadın.
Ne bu?
Evet, kuyruklu Ç. Hadi bakalım kuyruklu Ç'yi bul Kuzey.
Kuluku böyle.
Evet, kuyruğu var arkasında. Hadi Ç harfini bul bakalım kuyruklu Ç'yi. Ama burası resimler bölgesi Kuzey. Bak buraya geleceksin Ç harfini bulmak için. Çok kolay bulacaksın. Bence hemen bulabilirsin Ç harfini. Kuyruğu var değil mi? C harfine benzeyen bir Ç.
Ç.
Evet, hadi bul bakalım anneciğim.
Bu C. Bu C. Bu C.
Evet, o C değil. Evet, o da değil. Hadi anneciğim bul artık. Bak çiçeğin Ç'sini bulacaksın Kuzey. Evet, hemen buldun Kuzey. Aferin sana. Aferin. Dur ben yardım edeyim sana. Getir bakalım onu. Şimdi sıra E harfinde.
İşe gittik.
Evet, hadi bakalım E harfini bul. Ya da önce elmayı bulalım buradan. Elma nerede?
Ama.
Elma nerede anneciğim? Hadi bakalım.
Neden?
Evet, elma buradaymış. Hadi şimdi çiçeğin altına tak bakalım elmayı. Şimdi elmanın E'sini bulacağız. Aferin sana. Hemen buldu ışın gücüyle. Elmaya tak bakalım E harfini şimdi. Hadi anneciğim, buraya takacağız. Neyse ben takıvereyim. Kuzey pek takmak istemiyor arkadaşlar.
Çıkarttım ana.
Şimdi sıra D harfinde. Dondurma nerede bakalım? Dondurmamız nerede? Dondurma burada mı bak Kuzey? Hadi bul dondurmayı. Bak. İşte burada. Hadi bul bakalım onu. Al bakalım. Şimdi D harfini bulacağız. Hadi dondurmanın D'sini bulur musun Kuzeyciğim lütfen? Ama bak çocuklar seni bekliyor. Kuzey şimdi D harfini bulur musun? Evet, dondurmaya tak bakalım. Aferin sana.
Kısın.
Evet, şimdi harfleri tekrar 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 sayalım. Hadi bakalım Kuzey.
A.
A. At. Bu. B.
B. B.
Balık. Bu C. Civciv. Bu. Bu, bu dedenin D'si. Bu dondurma.
Bu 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 ana.
Efendim.
Kaçıban.
Evet, kakaolu var. Vanilyalı ve çilekli. Evet. Bu E harfi. Bu.
Ana. Ne bulun?
Bu E. Bu
Kunuku.
kuyruklu Ç.
Ç. Hadi baştan say. A, B,
B, C,
C, Ç,
C,
E, D.
D.
Yeni bir kafes aldık. Şimdi sıra F, F harfinde, yani fili bul bakalım Kuzey. Evet, bu tarafa takıyoruz anneciğim onu da. Taktık. Fil F harfiyle başlar. F harfini de bul Kuzeyciğim. F harfini bulabilirsin sen.
N.
F harfi.
Hadi hadi anne.
Ben Amber değilim. Benim adım Hatice. Hadi F harfini bul bakalım.
Hadi hadi anne.
Filin F'si. Biraz düşün bakalım, harflere bak buraya. Ve F harfini bul bakalım. Filin F'si. Evet, aferin sana. Hadi hızlıca onu tak bakalım yerine. Hızlı bir şekilde. Evet. Şimdi G harfinde. G'yi bulmadan önce ben sana güneşi buldum. Güneşin G'sini bul bakalım harflerden.
Şimdi bu
Tamam, hadi bu seferlik ben buldum. Şimdi sen bul G harfini anneciğim. Hadi bakalım G harfi nerede?
bak.
Gü- güneşin G'si. Harflere bakman gerekiyor ama Kuzey.
Hadi.
Evet. G harfi. Güneşin G'si. Evet, aferin sana. Şimdi güneşin yanına takalım onu. Aferin. Evet, tamam. Şimdi yumuşak G'ye geldi sıra. Yumuşak G ile ilgili, yumuşak G ile baş harfimiz olmadığı için, baş harfi olarak kullanamadığımız için onu düğmeyi kullanmışlar burada. Düğmenin ortasında yumuşak G harfi vardır. Ve harflerin arasından Kuzey bize yumuşak G'yi bulacak şimdi. Hadi bakalım yumuşak G'yi bul bakalım Kuzey.
Bu.
Evet, aferin sana. Hadi bul, tak onu.
Ha, hadi onun hun.
Efendim. Evet, yumuşak G.
B D.
Takalım anneciğim.
B D.
Hadi bakalım Kuzey. Taktık yumuşak G'yi de.
O.
Şimdi sıra H harfinde. Helikopteri bul bakalım resimlerden. Helikopter nerede Kuzey? Hadi kalsın öyle. Helikopteri bul. Hadi ama hızlı.
Baba,
Hadi tak hadi. Hızlı bir şekilde. O uçak anneciğim. Helikopter al bakalım. H harfini bul.
U.
Harf, harf, H harfi.
D.
Evet, H, Hatice'nin H'si.
T.
Evet, tak bakalım ona. Hadi anneciğim, takar mısın oğlum? Hadi otur, tak bakalım bebeğim. Hadi.
T.
Hadi. Heh, aferin sana. Şimdi ırmağın I'sını bul bakalım. Önce ırmağı, sonra da I'yı bul bakalım. I harfi nerede? Evet, hadi tak anneciğim onları. Helikopter oldu Kuzey. Evet. Irmağı şöyle takalım. I'yı da takalım.
Tamam, şimdi ineği bul bakalım Kuzey.
Açı.
Acıdı mı? Gel öpeyim. Öptüm geçti. Şimdi ineği bul bakalım. İneği bul bakalım hadi anneciğim. Evet, ineği de buldun.
Bak. Ya.
Evet, inek, inek. Hadi tak bakalım ineği. Ve İ harfini de bul. Hadi İ harfini de bul annem. İ harfi nerede Kuzey? Kuzey, İ harfi nerede? İ harfini de bul. Hadi bakalım İ harfi. Hadi anneciğim bul bakalım İ. Evet, ineğin İ'si. İzmir'in İ'si. Heh, hadi bakalım ben takıvereyim sana. Evet, bu tablet de tamam. Şimdi bunları da sayalım. Hadi Kuzey say bakalım. F. F. F'den başla. F. Alta geç. Alta geç. G. Anneciğim bu büyük F. Bu küçük F. Bu G. Bu yumuşak G. Bu H. Bu I. Bu İ. Evet, bu tabletimiz de tamam. Şöyle ters tutuyorum ama şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu tabletimizi de tamamladık. Şimdi diğer tablete geçelim Kuzeyciğim. Şimdi en son İ harfinde kalmıştık. Şimdi J harfine geçtik. Şimdi Japon'u bul bakalım bize. Japon resmini bul. Japon nerede? Japon nerede? Bul bakalım. Evet, aferin sana. Hadi bakalım Japon'u takalım buraya. Ve J harfini de bul. J harfi nerede? Harflerin arasında bulabilirsin. Harflerde anneciğim, burada. Evet. J harfi. Japon'un J'si. Kuzey uçak oldu arkadaşlar. Yine helikopter oldu. Evet. Hadi Kuzey tak bakalım J'yi. Tak anneciğim. Aferin sana. Taktık J harfini, benim oğlum taktı. I, J, K. Şimdi K harfindeyiz Kuzey. Kuzey'in K'sındayız. K harfini bul bakalım. Aferin sana. Benim oğlum baş harfini öğrendi arkadaşlar. Şimdi kelebeği bul bakalım. Kelebek nerede? Kelebek K ile başlar. Şimdi onu da takalım anneciğim hadi. Ama öyle yapma lütfen. Güzel bir ses oluşmuyor. Tamam, yapma artık anneciğim öyle. Yapma bebeğim. Yapma bir tanem. Lütfen rica ediyorum senden, yapma, olur mu? Şimdi limonun L'sini bulalım bakalım. Limon ve L harfi. Ben limonu takayım. Sen de L harfini bul hadi. L harfi nerede?
Ne kaçtı?
Evet. Şimdi sen L harfini bul hadi.
Anne, anne kocaman.
Hadi L harfini bulur musun Kuzey?
Ne?
Harf, harf. Harf, L harfi anneciğim. Bu otobüs. L harfini bul. L harfi nerede? Harflere bakarsan bulabilirsin anne.
Hayır, o Ü. Hadi L harfini bul anneciğim. O otobüsün O'su. L harfini bulur musun? Limonun L'si Kuzey. Hadi ama Kuzey. Anneciğim o bir makas, makas, makas aşkım o. Bak L harfini bulacaksın. Lütfen hadi bul bakalım. Aa.
Anne bu bitti.
Evet, takıyoruz anneciğim. Tak bakalım. Şimdi sıra makasta. Makas M ile başlar. M harfini bul bakalım harflerden Kuzey. Evet. Aferin sana. Hemen buldu bu sefer Kuzey. İstese hemen her şeyi bulabiliyor ama işte oyun oynamak istiyor galiba. Biraz bizimle, bizim sabrımızı zorluyor Kuzey biraz.
Çok.
Evet, çok. Şimdi Nal'ın N'sini bul bakalım. Hmm, N harfi. Harflerde. Evet, hadi N harfi nerede? Evet, aferin sana. Takalım bakalım onu da. Dur, yanlış yapmışız yine. Dur bir dakika. Ay.
Leon dişi.
Ay, limon düştü mü? Çok komik. Limonu da taktık. Limonu da takıyoruz.
Anne o bize bütün oldu.
Şimdi sıra otobüsün O'sunda. Otobüsü bul bakalım Kuzey. Otobüs nerede? Evet. Hadi Kuzeyciğim ama. Otobüsün O'sunu da buldu benim oğlum. Aferin sana. Şimdi tak bakalım oraya. Evet. Aferin. Şimdi bu tabletimiz de tamam. Bu tableti de sayalım Kuzey. J.
O.
Hadi sayalım lütfen Kuzey. J harfi. K. Ya pardon. K. L. M. N. O.
O.
Evet. Şimdi aa, bu da düştü. Pardon. Düştü Kuzey, düştü. Şimdi harflerimiz tamamlanacak. Ama düşürdük götürürken. Getir bakalım anneciğim onu da. Heh, böyle dursun. Evet arkadaşlar bakın. Böyle yapbozumuzu tamamlıyoruz. Alfabeyi öğreniyoruz Kuzey'le.
Anne bu bu böyle.
Tamam, öyle dursun. Şimdi yeni bir tablet aldık Kuzeyciğim. En son hangi harfte kalmıştık? O harfinde. Şimdi sıra Ö harfinde. Ördeği bul bakalım Kuzey. Buraya gel. Ördeği bul bakalım hadi. Ördek nerede? Evet. Ördeğin Ö'sünü de bul.
Anne ben bir bir buçuk.
Evet, ördeğin Ö'sünü de bul. Ördeğin Ö'sünü de bul anneciğim hadi. Hadi anneciğim, ördeğin Ö'sünü de bul. Hadi bul annem, bul. Evet.
Tamam, taktık. Ördeğin Ö'sünü de taktık. Şimdi sıra P'de. Palyaçoyu bulalım mı? Palyaço nerede? Ne zamancık buldun? Göster bakayım bize. Aa, çok güzel, evet. Tak bakalım oraya, ördeğin altına. Palyaçonun P'sini de bulalım. Palyaçonun P'si nerede Kuzey? Palyaçonun P'si. P harfi. Pırasanın P'si. P. Evet. Tak bakalım oraya. Aferin sana. Şimdi robotu alalım bakalım buradan. Ve R harfi. Kuzey R harfini biliyor arkadaşlar. Artık öğrenmiş onu. Ramazan'ın R'si, robotun R'si. Kuzey'in dedesinin adı Ramazan. O yüzden Kuzey R'yi öğrenmiş hemen. Şimdi Kuzey sıra süpürgede. Hadi bakalım Kuzey. Süpürgeyi takalım ve S harfini bulalım. S harfi nerede? S. Evet, aferin sana. Kuzey S harfini de öğrenmiş arkadaşlar. Hadi bakalım onu da takalım.
Hadi.
Evet, siz de her gün bizi izleyerek öğrenebilirsiniz. Evet, taktık bakın. Harf yapbozumuz tamamlanıyor artık. Şimdi iki tane kafesimiz kaldı. İkisini de yapacağız şimdi Kuzey. En son S harfinde kaldık. Şimdi sıra Ş harfinde. Al bakalım şemsiyeyi ve Ş harfini de bul. Ş harfi nerede? Hayır, S'nin kuyruklusu. Ş harfi. Hadi göster. Hadi bul. Evet, o bakalım. Hadi tak bakalım onu anneciğim. Benim oğlum buldu arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Ş'yi bulduk. Şimdi sıra T harfinde. Topun T'sini bul bakalım Kuzey. Top orada. T harfi de orada. Ş'nin altına takalım onları. Hadi tak bakalım anneciğim. Kuzey. Hadi. Hadi bebeğim. Tak anneciğim. Evet. Takıyoruz. Taktık. Şimdi sıra U harfinde. Uçağın U'sunu bul bakalım Kuzey. Uçağı bulduk. U harfi nerede? U harfi de orada. Evet. Şimdi onu da buraya takalım. Evet. Şimdi sıra Ü'de. Üzümün, üzümün Ü'sünü buldun mu Kuzey? Üzümün Ü'sünü bulduk. Hadi Kuzey buraya gel.
İki ucu.
Evet, gece olmuş dışarıda. Hadi bakalım. Üzümün Ü'sü. Evet, bu tabletimiz de tamam. İşte bakın harf yapbozumuz tamamlanıyor arkadaşlar. Şimdi sıra V harfinde. Hadi bakalım vidanın V'sini bul anneciğim. Evet, o vida. Şimdi de V harfini bul. V harfi de o. Aferin. Harfler azalınca Kuzey hepsini öğrendi arkadaşlar, değil mi?
Her gün siz de yapın, öğrenin. Şimdi zürafanın Z'si. Evet. Onları da tak bakalım. Z'yi bu tarafa takmamız gerekiyor ama. Aferin. Evet. Şimdi de tek bir tane harf kaldı. Yumurtanın Y'si. Onu da oraya taktığımızda harflerimizin hepsini yapmış oluyoruz. Yapbozumuzu tamamlamış oluyoruz. Kuzey'e kocaman bir alkış yapabilir misiniz arkadaşlar? Bakın hepsini tamamladı Kuzey. Alkış istiyor sizden.